Hepinize merhaba. Video rehber videomuzda Valorant kaç GB, nasıl indirilir, nasıl bir depolama alanı ihtiyacımız var bilgisayarımızda, onları anlatacağım. Öncelikle tüm detaylara yer verdiğimiz blog makalemize açıklama kısmındaki linkten erişebilirsiniz. Bilgisayarımda da yaklaşık bir 65-70 GB arası bir yer kaplama, yer olması gerekiyor. Ancak indirme GB'ları bu şekilde değil. Öncelikle nasıl indireceğiz bu şeyi, launcher'ı ve Valorant'ı bilgisayarımıza? Blog makalemizde açıklama kısmında linki yer almaktadır. Burada bulunan bir link mevcut. Buradaki linke gidiyoruz. Daha sonra burada bulunan indir butonuna tıklıyoruz. Karşımıza bilgisayarın nereye indireceğini koruyor. Bu sadece bir launcher. Herhangi bir yere indirebilirsiniz indirilenler kısmına. Ben indiriyorum. Ardından indirilenler kısmından indirilenini açıyoruz. Yaklaşık 70 ila 100 MB'lık, güncellemelere bağlı olarak değişkenlik gösterebilir. Bir launcher indirecek bu. Bu 70 MB'lık şey Valorant değil. Aslında Valorant'ı indirmemize yarayan bir aracı, dosya, program gibi düşünebilirsiniz. Açıldık, indirdikten sonra açacağız launcher'ı. Açtıktan sonra şurada görüldüğü üzere yaklaşık 50 GB'lık bir yer istiyor bizden.